Arkadaşlar merhaba. Bu şantiyemizde pencerelerimiz geldi. Montajlar başladı. Montajı göstermeden önce ben size pencere hakkında genel bir bilgi vermek istedim. Biz burada egepen markasını tercih ettik. Egepen markasının 70'lik serisi olan zendow serisini tercih ettik. Şimdi 70'lik seri ne demek? Pencere firmaları, üreticiler 70'lik, 75'lik, 80'lik seri adı altında PVC üretiyorlar. Bu 70'lik seri kasanın genişliği anlamında. Şu şekilde kasa parçası var elimde. Bunu göstereyim. Kaç santim olduğunu şuradan bakalım beraber. Burada da gördüğünüz gibi 70 milimetre olduğu için 70'lik seri ve 5 odacıklı. Odacık sayılarını göstereyim şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 70'lik seriler genelde 5 odacıklı, 80'lik serilere doğru 6-7 odacığa doğru çıkıyor. Bu odacık sayısı arttıkça ısıl geçirgenlik sayısı azalıyor ve ısı yalıtım bakımından bir nevi fayda sağlıyor. Burada zendow serisi 3 segmentte. zendow, zendow Plus, zendow Deluxe. Bu segmentler de işte kullanılan profile göre, profil kalınlığına göre, şu en dıştaki profillerin kalınlığına göre sınıflandırılıyor. Biz burada zendow serisini kullandık. Zendow serisi 2.5 mm kalınlığında. Eğer 2.5'ten büyük, 2.7'den büyükse zendow Plus veya Deluxe'e giriyor. Bu da Türk standartlarında 5358, Avrupa standartlarında 12608 olması lazım. Bu standartlarda A ve B sınıfı diye ayrılmış. İşte et kalınlığı 2.5'ten büyükse 2.5 ve üstü ise A sınıfı, 2.5'e kadarsa B sınıfı olarak sınıflandırılmış. Bunu yönetmelikten bakabilirsiniz. Biz burada pervazlı seçtik. Pervaz ne demek? Pervaz bu pencere kenarlarına gelen, görüntüyü güzelleştiren L şeklinde, L formunda doğramalar. Bunlar da 9 santime şu kısmı kasaya sabitlenen kısmı 9 santim. Bizim gördüğümüz dik yüzeydeki 6 santim, 90-60'lık. Bunlar tabi pencere boşluğa takılmadan önce montaj aşamasından önce vidalanıp kasaya sabitleniyor şu şekilde akıllı vidalarla. İşte bunda aradaki mesafeleri kısa tutmak lazım. Bunu montaj aşamasında size göstereceğim nasıl taktığını. Hatta şu küçük aparat, küçük parçalarını göstereyim nasıl takıldığını. Şu şekilde duvara monte edildiği zaman kasada bunu şu şekilde oturuyor. Şu şekilde bir görüntü veya yan kasaysa şu şekilde. Ve duvara böyle 0-0 Gönyeli bir şekilde terazide oturuyor. Burada bir aparat yapmışlar. Egepen serisinde bu araba. Egepen markasında var. Diğer markalarda ben göremedim fazla. Şu bağlantı aparatı üstten ve alttan gelen şeyi tam 0'a 0 birbirine bağlıyor. <clears throat> Burada bir önemli nokta da bu odacıkların içinde o en büyük odacık var. Onun içine saç koyuyorlar. Bu saç da işte galvaniz saç. Buradaki et kalınlığı, kullanılan galvanizin et kalınlığı çok önemli. Ona göre fiyat aşırı yükselip veya alçalabiliyor. Müteahhitler genelde işte 1 milimde kadar çıkabiliyor. Bizim buradaki penceremiz biraz uzun ömürlü olsun, sağlıklı olsun diye 1.5 milimlik kullandık. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Pencerenin içinde kalıyor. Nasıl göreceğiz? Nasıl anlayacağız? Bu güvenle alakalı bir şey. Biz bu firmayla daha önce de çalıştığımız için oradaki anlaşmamızda, sözleşmemizde bunu belirttik. Ve buna göre bir imalat gerçekleştirdik. Siz firmanıza güvenmiyorsunuz. Ne yaparsınız? Mesela 100 tane doğrama geldi. Rastgele arasından bir tanesi seçersiniz, kesersiniz. O saçı çıkartıp kumpasla ölçersiniz. Bu şekilde teyit etmiş olursunuz. Burada <clears throat> şu şekilde size montajı yapılmış halini de göstereyim. Nasıl gözüküyor pencerelerimiz. Bu şekilde. Biraz pervazları gördüğünüz gibi 6 santimlik kısmı bize bakıyor. 9 santimlik kısmı içeride kalıyor. Hatta bir 2 santimde montaj sırasında içeri girdiği için buraya net 7 santim falan kalmış oluyor. Şimdi burada kullanılan kilit sistemi, biz kale kilit sistemini kullandık. İçerideki şu sistem İspanyol sistemi. Bunların farklı farklı markalar oluyor. Biz kale olmasını istedik. Eğer penceremiz çift açılarlı ise, yani çift açılı vastas dediğimiz üstten açıyoruz ya bu şekilde. Ona vastas deniyor. Çift açıları pencerelerde iki tane menteşe kullandık. Ortadaki menteşe gerek yok. Ve o vastasa uygun bir şekilde de buraya aparatif ekliyorlar. Onları montaj aşamasında göstereceğim size. Eğer penceremiz tek açılımlı ise, tek bir yöne açılıyorsa biz bunu 3 tane menteşe koydu ve daha sağlam ve içindeki saçta kalın olduğu için taşıması rahat olsun diye. Takılı pencere var mı ona bakıyorum. Oradan size göstereceğim inşallah. Veya direkt şuradan göstereyim size. Evet.
Mesela bu taraftaki çift açılımlı iki tane menteşemiz var. Ve karşı tarafındaki tek açılımlı. Bunda da 3 tane menteşe var. Burada ortadaki cam sabit cam ve diğerleri açılı. Bu şekilde şuraya montajı yapılacak. Buradaki bizim kullandığımız cam çift cam. Bir tanesi düz 4 milimlik. Arada 16 milimlik boşluk var. Ve 4 milimlik de sinerji cam kullandık. Bu camlarda 3 ayrıldı. İşte düz cam, sinerji cam ve konfor cam diye. Burada ısı cam oluyor. Bu ısı camın da Türkiye'de haritası var. İşte nerede sinerji kullanması daha uygun olur, nerede konfor kullanması daha uygun olur. İşte nerede düz kullanırsa çift cam daha uygun olur. Onun haritasını size videoya eklerim. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Aklıma gelen bir şey olursa veya kaçırdığım bir nokta olursa onun montaj aşamasında ustalarımızla birlikte göstereceğim size. Takip etmeyi, kanalımızı, videoları beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederiz.